Evet değerli arkadaşlar, sorularla sismoloji söyleşimize devam ediyoruz. Bu söyleşiyi bir arkadaşımızla yapıyoruz. Arkadaşımız e, istatistiksel sismoloji e, konusunda e, uzmanlaşıyor ve bu soruları da e, cevaplayarak e, uzmanlaştığını da belgeliyor. Yani bir uzmanlaşma eğitimini biz kayda alıyoruz. Demek ki insanlar üniversitelerde uzmanlaşma eğitim için yüksek lisans yapıyor. Bilimsel kariyer için doktora yapıyor. E, fakat bunların belgesi olarak da bir takım veriler e, ortaya çıkması gerekiyor. E, bu nedenle de arkadaşımız işte almış olduğu bir dersi hak etme mücadelesi veriyor. Bu sorulara cevaplar arıyor. Onun cevap bulamadığı yerlerde ben destekçi oluyorum. Yani öğrenci, e, akademisyen, belediye, üniversite işbirliğiyle e, bu e, kapsamda bizler bu podcast'i yayınlamaya çalışıyoruz. Önemli olan e, bizim ne kadar anlattığımız değil, önemli olan sizin karşınızdaki insanın ne kadar anladığı. Şimdi arkadaşımız e, bu sorunun cevabını ne kadar e, ve ne ölçüde anladığını bize açıklayacak. Soru şöyle: beklenen deprem riski değişim ilişkisinde risk büyüklük ve olasılık parametreleri nasıl değişir? Yani bir deprem riski değişiyor. Yani bu deprem riskini değiştiren, yani büyüten, azaltan e, parametre tahmininde e, işte riskin büyüklük değeri, işte riskin olasılık değeri nasıl değişiyor, ne değiştiriyor ya da bu değişimi bizler nasıl anlıyoruz? E, bununla ilgili arkadaşımız bir e, açıklamada bulunacak. E, evet, buyurun.
Bir bölgenin fayın yapısına bağlı olarak genelde büyüklük arttıkça risk artar. Ama bir bölgedeki olası büyük deprem sayısı azalır. Bunu nereden bakıyoruz? Gutenberg-Richter grafiğinden de görüldüğü üzere deprem sayısı azaldıkça büyüklük büyür. Deprem sayısı çoğaldıkça depremin riski azalır. Bunları etkileyen faktörler nelerdir? Bunlar yer, büyüklük, derinlik, şiddet, kırık türü ve bir belli aralıktaki yine, yineleme özelliği olarak değişiyor. Yani fayın özellikleriyle birebir ilişkili olarak değişmektedir.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. <clears throat> Tabii ki Gutenberg Richter dağılımı. Genellikle Gutenberg diye öğretiliyor ama ben Amerika'da bir toplantıya bin dokuz yüz doksan beşte gittiğim zaman Gutenberg, e, Richter e, e, bağlantısını çalışıyorum demişim. Adam Gutenberg nedir, ne değildir diye sordu, yazdım. Dedi ki ha Gutenberg. Onun için bir defa bu tür özel isimleri, özel isimleri, bunlar Türkçeleştirilmez. Yani e, kendi dilinde okunduğu gibi öğretmemiz gerekiyor. Yani Gutenberg, Richter, Gutenberg, Richter diye öğretmemiz gerekiyor. Aksi takdirde e, insanlar e, iletişim kurduklarında bu tür e, zorluklar yaşayabiliyor. Demek ki Gutenberg, Richter, bunlar iki tane bilim adamı. İki bilim adamı ortak çalışma yapıyor. Ve bu ortak çalışma sonucunda da depremin yasasını buluyor. Demek ki sismolojide bir yasa var. Biz buna ne diyoruz? Ee, bir güç yasası. Depremin gücü bu ilişkinin grafiği de görüldüğü gibi e, M ile gösteriyor. Yani büyüklük ile. Yani yatay eksende depremin gücü büyüyor. Depremin gücü demek ki bu grafikte yatay eksende işaretleniyor. Depremin gücü büyüdükçe görüldüğü gibi o gücü büyük depremlerin oluş sayısı azalıyor. O da demek ki düşey eksende gözüküyor. Demek ki burada bir bağıntı var. Bu bağıntı demek ki depremin gücü ile depremin frekansı arasındaki ilişkiyi veriyor. Biz buna genelde fraktal dağılım diyoruz. Yani bir frekans, bir oluş sayısı güç ile artıyor ya da güç ile azalıyorsa biz buna bir fraktal dağılım diyoruz. Bir fraktal yasa diyoruz. Demek ki istatistiksel sismolojide en çok kullandığımız deprem tehlikesini belirlemede en çok e, yararlandığımız bu bağıntı bir güç yasası. Yani power law, güç kontrolünde deprem sayısı değişiyor. O nedenle daha büyük depremlerin sayısı düşey eksende daha az, daha küçük depremlerin sayısı düşey eksende daha fazla. Demek ki depremler büyüdükçe sayı azalıyor, depremler küçüldükçe sayı artıyor. O nedenle e, bu bağıntı demek ki büyüklük, güç, frekans, oluş sayısı arasındaki ilişkiyi veriyor. Şimdi bu bağıntı tabii ki iki parametreden oluşuyor. Birinci parametresi A parametresi etkinliği veriyor. B parametresi de oradaki gerilmeyi, tektonik gerilme gücünü veriyor. Demek ki A parametresi oradaki meydana gelen aktivite e, gücünü, yani sayısal gücü veriyor. Öbürü de demek ki tektonik gücü veriyor. Tabii çok depremin olduğu yerde beklenen deprem tehlikesi de çok demek aslında doğru olmuyor. Çünkü işte deprem fırtınaları meydana geliyor. Bu deprem fırtınalarının olduğu yerlerde depremler oldukça çok sayıda meydana geliyor. İşte Akhisar'da, Manisa'da devamlı. Demek ki depremin, beklenen depremin gücünü neyle orantılı? İşte tektonik stresle alakalı. Tektonik stresin büyümesi demek aslında oradaki tektonik stresle ilişkili B parametresi ki aşağıda gösterilen o grafik, sağdaki grafik eğimiyle alakalı. Bu B parametresi bütün dünyadaki depremleri analiz ettiğinizde, bütün dünyadaki depremlerin e, toplam gücüyle toplam sayısı arasındaki ilişkiyi e, bu grafik e, üzerinde gösterdiğinizde B parametresi bire yaklaşıyor. Demek ki dünyadaki toplam tektonik stresi biz ne yapabiliyoruz? E, B parametresi ile bir olarak gösterebiliyoruz. Demek ki bizler e, birden üste gittiğimiz zaman, bir buçuğa doğru yaklaştığımız zaman ya da sıfır beşe doğru yaklaştığımız zaman e, ne oluyor? Aslında e, bizler biraz daha yerel ölçekte çalışmış oluyoruz. Demek ki B değeri birden düşük olduğu zaman aslında düşük olduğu yerde beklenen deprem büyüklük tehlikesi artıyor. B değeri birden büyük olduğu zaman, birin üstüne çıktığı zaman oradaki beklenen büyük deprem tehlikesi azalıyor. Demek ki beklenen büyük deprem tehlikesi B değeri birin üzerine mi çıkıyor? B değeri birin altına mı iniyor? Birin altına iniyorsa deprem tehlikesi dünya ortalamasının üstünde, birin üstüne çıkıyorsa beklenen deprem tehlikesi dünya ortalamasının altında. Evet, kısaca e, deprem e, tehlike parametrelerinden en önemlisi olan B parametresinin e, risk ve olasılık e, açısından değerlendirmesini ben bu şekilde özetlemiş olayım.
Evet arkadaşlar, bu kısmı da bu şekilde noktalamak istiyorum.